98'de başlayan bir mücadele var burada. Aslında birinci dereceden sit alanı. Burada Millet Bahçesi yapılmasına uygun bir yer değil burası. Çünkü Anadolu yakasının tek koru özelliğini taşıyan yeşil alanı burası, koru. Ekolojik sistemi, yani bütün canlıların yaşadığı, 129 tane kuş türünün, 31 tane kelebek türünün, yıllardır yaşayan kaplumbağaların, sürüngenlerin, kertenkelelerin ve bir sürü çeşitli otsu bitkilerinin olduğu bir alan burası. Buranın ekosistemini bozacak işlerin yapılmasını istemiyoruz biz. Burada tamamen koru olarak kalsın istiyoruz ama Üsküdar Belediyesi de burada farklı projeler yapıyor. En son 2018 yılında Millet Bahçesi yapacağım diye başladı buraya. Millet Bahçesi projesinden vazgeçti. Söyledi bu sefer nasıl gireceğini. Çünkü biz şey yaptık, mahkemeler açtık. Mahkemeyi kazandık, durduruldu. İhaleyi durdurma kararı alındı. Onlar ona itiraz ettiler ama o bu sefer geri adım attı. Bakım ve restorasyon adı üzerinde koruya saldırmaya devam ediyor. En son şey bu yolları da kum dökmek için geldiler. Ama havza halkından diyenler var ki yani bunlar öyle de işleniyor, kum dökmenin ne zararı var diyorlar. Biz bakım yapsın istiyoruz. Yani buna karşı değiliz ama peşinden ne geleceğini bildiğimiz için burayı imara açmak istiyor. Binalar yapmak istiyor. Millet Parkı projesi zaten ekosistemi tamamen bozan bir şey. Burası bizim geleceğimiz. Asla buranın ekosistemini bozmadan koru olarak kalmasını istiyoruz ve mahalle halkından ve hatta bütün İstanbullulardan buraya destek olmalarını bekliyoruz.
21 Haziran'dan bu yana biz burada nöbetteyiz. Sivil inisiyatifler ve havzada yaşayan yurttaşlar olarak. Üsküdar Belediyesi'nin burada bir Millet Bahçesi projesi var. Fakat bu sene Millet Bahçesi'ne karşı kendi seçmenlerinden de gelen tepkiler nedeniyle bu projeden vazgeçildiğini, bir rehabilitasyon projesi yapılacağını açıkladılar. Ve o doğrultuda bir de yürütmeyi durdurma kararlarına karşın yine de bir ihaleye çıkıldı. Bu ihalenin kanunsuz olmasına rağmen buradaki uygulamaları ona dayandırmak istiyorlar. Ve 21 Haziran'dan beri buradaki yurttaşlar Üsküdar Belediyesi'nin buranın ekolojik dengesini bozacak, koruyu koru olmaktan çıkartacak, işte aydınlatma direkleri, yolların genişletilmesi, granit döşenmesi gibi uygulamalara karşı bir nöbeti var. İlk olarak 22 Haziran'da buraya İşçileri sokarak çöp toplamaya başladılar. Bunun için bu kadar yoğun insan gücü gerekiyor muydu onu sorguladık. Daha sonra 10 Ağustos'ta ne yazık ki önleyemediğimiz bir otsu bitkilerin biçilmesi yangın bahane ederek, tam da o sırada süre giden orman yangınlarını bahane ederek yapıldı. Orada da 50'den fazla belediye işçisi, bir o kadar polis, zabıta ve kolluk kuvvetiyle zor kullanarak bizim bütün engelleme çalışmalarımıza rağmen buranın ekosistemine çok ağır darbe vuran bir ot biçme eylemi yapıldı. Kum ve moloz dökülmeye başlandı koruya. Bu arada Millet Bahçesi'ne karşı açılmış olan dava da yürütmeyi durdurma kararı alınmış durumdaydı. O yürütmeyi durdurma kararı iptal edildi çok yakın bir tarihte, 10-15 gün önce. Fakat yeniden yürürlüğe kondu. Şu anda hala yürütmeyi durdurma geçerli. Koruma amaçlı Nazım İmar Planı ile ilgili de bir yürütmeyi durdurma kararı var elimizde. Yani burada hukuk aslında bizim yanımızda ve Üsküdar Belediyesi'nin sözüm ona hukukçu olan başkanı burada hukuk dışı işlemler yapmaya çalışıyor. 1 Eylül'de yapılan toprak dökme ve moloz dökme işlemi sırasında sivil giyimli, ne olduklarını bilmediğimiz, daha sonra da bize emniyete suç duyurusunda bulunulduğunda polis olmadıkları söylenen pek çok kişi buradaki insanları darp etti, tartakladı, yaralanmalarına yol açtı. Polis olmadıkları emniyet tarafından bize bildirildi. Şimdi koru 354 dönümlük büyükçe sayılabilecek İstanbul'da bir yeşil alan. Kentin merkezinde olduğu için çok değerli bir alan rant açısından. Fakat birinci derece sit alanı olduğu için de kesin koruma altında ve dolayısıyla herhangi bir yapılaşmaya izin yok. Fakat burada var olan ekosistemi yıkacak, bozacak bir uygulama yapıldığında burası birinci derece sit alanı olmaktan çıkar veya nitelikli koruma alanı olmaktan çıkar. Yapılaşma iznini ortaya çıkar ve o zaman da artık bir kupon arazi durumuna düşer, bir koru olmaktan çıkar. Koruyu korunması gereken, mutlak korunması gereken nitelikli alan statüsünden çıkarttığınız vakit burayı önce parka çevirebilirsiniz. Daha sonra da büyük ihtimal işte yapılaşmaya açabilirsiniz. Bir takım rant projeleri uygulanabilir hale gelir. Millet Bahçesi'ne karşı açılmış olan davadaki bilirkişi raporu da buranın bir doğal ekosisteminin olduğunu ve yapılacak Millet Bahçesi uygulamalarındaki peyzaj çalışmalarının buranın doğal ekosisteminin zincirinin halkalarını birbirinden kopartacağını ve bu da bunun da korunun yıkımına yol açacağını bildirmiş durumda. Biz sadece rehabilite etmek istiyoruz koruyu çünkü işte ağaçlar çok bakımsız, orada çok fazla köpek var, insanlara saldırıyorlar, yok yollar çukur dolu. Bütün bunlar zaten Üsküdar Belediyesi sınırları içinde olan bu alanın daha önce yapılmış olması gereken normal bakım çalışmaları için. Uluslararası anlaşmaları da yurt içindeki sorunları çözdüğü gibi çözebileceğini veya anlaşmalarla doğan yükümlülükleri de öyle halledebileceğini düşünüyor. Bunu işte Paris İklim Anlaşması'nda da görüyoruz. Ne bileyim İstanbul Sözleşmesi'nde de görüyoruz. Aynı mantık. Çok dara düştüğünde de ben çıkarım oradan diyor. Bir gecede ben feshettim anlaşmayı deyip İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanlığı kararıyla çıktı Türkiye. Paris İklim Anlaşması'nda bakışlarının bundan farklı olduğunu zannetmiyorum. Yani bize yükümlülük getirirse onları yerine getirmeyiz. Ama bu yükümlülüklerin yerine getirmemiz için vaat ettikleri kredileri de alırız. Mantık bunun üzerinden yürüyor. 5 milyar dolarlık galiba bir destek söz konusu Paris İklim Anlaşması'nda karbon emisyonlarının azaltılması ile ilgili. Zannediyorum buna göz diktiler. Torba yasalarla koruma alanlarına da yapılabilecek uygulamalar serbest bırakıldı büyük ölçüde. Tamamıyla kamu yararı gibi ne idüğü belirsiz bir kavramın içine bütün maden ruhsatları, doğa katliamları sığdırıldı. Kapadokya'ya maden arama ruhsatı verebiliyor. Munzur Vadisi'ne 60 kilometre boyunca maden arama ruhsatı verebiliyor. Ve bunlar hepsi kamu yararı adı altında yapılıyor. Türkiye ormanlarında 5000'den fazla işletme var. Bunlar işte okul, üniversite, hastane, tabii ki bol miktarda maden ocağı. Ormandan başka her şey var neredeyse ormanların içinde. Büyük bir nöbetçi kitlemiz var. Yoksa zaten bunca gündür burada sürdüremezdik bu çalışmayı. Ama bir yandan da olması gerektiği kadar mı derseniz değil. Yani bu havza aşağı yukarı 100 bin nüfusu barındırıyor. Hani burada ne bileyim bana göre en az 10 bin kişinin aktif olması <laughs> gerekir ama Acil bir tehlike görüldüğü anda o 10 bin kişinin en az 5 bin kişisinin burada olacağını da biliyoruz bir yandan. Validebağ Korusu sadece Anadolu yakasının değil, İstanbul'un ve Türkiye'nin bir değeri. Türkiye'nin doğasına her alanda saldırılıyor. Buraya destek bekliyoruz ama herkesten kendi çevresinde, kendi ilinde, kendi ilçesinde, köyünde, merasında doğasına sahip çıkmasını bekliyoruz. Asıl önemlisi o. Çocuklarımıza böyle bir borcumuz olduğunu düşünüyorum ben.